Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Vallahi yine akşam ezanı okunuyor ama yine bir beş on dakika bunlar dolaşsın dostlar. Bir de beyaz kümesimizi açalım. Sahiplendirme videosunu seyredin dostlar. Bakın aynalı kuşlar attım oraya. Vallahi karışmam demedi demeyin sonra. Şimdi bunlara kireç yaptım arkadaşlar. Kireç. Ee, kovada kuruttum, onu dökeceğim. Yarın buraya kumu tamamlayacağım. Üstüne de diyorum kireç dökeyim. Kireç çok faydalı dostlar. Hem iç, iç, iç parazite hem de yumurtaların kabuklarına çok faydası var. Zaten kuşlar faydası olmayan bir şey yemezler dostlarım. Siz de yapın. Şimdi bu kuşlar tüyden çıkıyor. Tüyden çıktıktan sonra yumurtlayacaklar. Eşleşecekler. İç parazitlere de çok iyi geliyor bakın kireç. Unutmayın. Toz kireç değil ama bakın dostlar. Toz kireç yanılt, yanıltmasın sizi. Toz kireç atarsanız çırpındıklarında gözlerine gelir kümeste. Ama mesela ben şimdi yaptım orada kovada o. Yarın onu beraber şey yaparız. Açarız buraya bir köşeye. Onlar onu bulur yer. Şimdi ben büyük kümese, küçük kümese su koyacağım dostlar. Şimdi kapattım küçük kümesi. Siz burada bunlara bakarken ben de gideyim küçük kümese bir su doldurayım dostlarım. Ya bu niye böyle oluyor ben anlayamadım gitti ama. Eh, telefonda düşürdük ama neyse bir şey olmadı Allah'tan. Şöyle koyalım şunu. İki dakikada bir telefon düşürdük. Şimdi dostlar, bizim telefonumuz bunları çekerler. Ben iki dakika şuradan hemen dolaptan su koyayım, şu sarı bidona bak.
Ne oluyor ya? Bunlar içeri girer çıkarlar. Hava kararıyor ya dostlarım. Bunlar şimdi yem saati geldi biliyorlar. En fazla bir on dakika ya. on dakika sonra kapatırız bunları. Şimdi hava karardı hemen hemen. Ama bizim tabii e, telefonumuzun kamerası güzel. Gündüz gibi gösteriyor. Siz de beni kırmayın bu arada. Lütfen abone olun. Abone değilseniz beğeni yapın, yorum yapın. Başaran Taklacı Dünyası kanalımızı destekleyin dostlar. Ya arkadaşlar seyredimler iyi, beğeniler çok az. Lütfen emeğe saygı. Yani seyretmeler iyi. dört yüz beş yüz kişi oluyor seyredilen videolarımızın bazıları. üç yüz oluyor, yüz elli oluyor neyse ama beğeni hiç yok. Neden o daha yükselmiyor dostlarım? O, yani şeyimiz seyretme, e, seyredenler niye yükselmiyor? Beğeni olmadığı için YouTube önermiyor dostlar. Bak şimdi yavruya bakın. Allah'ım yarabbim her gece bir tanesi kalacak gibi. Bu iyi kalmadı, geri geldi. Yeni yavru çıkıyor işte dışarı çıkan yavrulardan dostlar. YouTube o zaman önermiyor arkadaşlar. Beğeni az olursa, yorum az olursa seyret, seyret, yani seyredim onun için önemli değil. Ne kadar çok beğeni, yorum olursa o kadar üstlere atıyor. O kadar da tabii üstlerde insanlar daha çok görüyor. Yani tavsiye ediyor daha doğrusu ya. Nasıl bir videonuz çok seyredilir, keşfete düşer veya bir canlı yayınınız aynı şekilde dostlar. Bizim seyretmeler var. Bir bakıyorum iki üç günde beş yüz altı yüz kişi seyrediyor. Ama beğeni olmuyor arkadaşlar. Beğeni, yorum yok. Abonelik az. Seyreden, abone olmadan çoğu kişi seyredip geçiyor dostlar. Zaten biliyorsunuz o YouTube stüdyoda var o görünüyor. Hani kim abone olmuş, kim seyretmeden geçmiş.
Bu da mı yeni yavrulardan arkadaş ya? Ben niye fırlarsın anlamadım. Arkadaşlar beni e, TikTok'tan da ta- takip edebilirsiniz. Başaran Taklacı Dünyası olarak orada da bir kanalım var. Takip etmek isteyen olursa oraya da beklerim. Bakın size şu takımı da göstereyim. Bakın biri kırmızı biri siyah boncuklu. Bunlar da sahiplendirilir dostlar. Bir dişi bir erkek hazır yuva kızdırıyor bunlar. Haberiniz olsun. Yumurtada yatan var. Aşağıda yavru var. Orada yumurtada yatan var. Bak bak yavruya bakın Allah aşkına da bak. Bak nasıl uçarsın sen öyle ya. Düştü ama yeme. Yeme düştü bu dostlar. Bu fındık var ya yeme düştü bu fıstık. Yok yukarıda duramazlar, hava karardı dostlar. Bir iki tane çıkar iner. Ya bizim işimiz de bu işte arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim işimiz de bu. Video çekmek, sohbet etmek. Valla bunlar niye durmuyorlar? İşte hava karardı. Bir takım beyaz yavru var ön perçem yan kümeste. Arkadaşlar azaltmam gerekiyor. Azaltacağım. Arzu eden, ihtiyacı olan varsa arasınlar. Yardımcı olacağım dostlar. Tabii yardımcı olacağım derken de beş yüz lira bin liraya vermiyorum kuşlara, onu söyleyeyim yani. beş yüz T L bin T L kuş yok. Pazarda çünkü azmanlar beş yüz liraya.
Vallahi gece karanlık da olsa bunları muhakkak açıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Her gün açın. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah la kuvvete illa billah neşelerini kuşların. Neden? Her gün açılıyorlar bu kuşlar. Her gün açıldıkları için neşeleri yerine toprak yiyor, kum yiyor. E, yem önlerinde, su önlerinde. Helal yem, helal su, taze su, taze yem. Yavaş duman dişi. Bir kalkarsan inemezsin. Duman dişi eve gideceğiz. Dışarıda kaldı dostlar. Sokakta kaldı berduş duman. İnemedi. Hava karardı, inemedi. Bu, bu nereden geliyor Allah aşkına bizim kuş? Nereden gelirsin? Bakın şuna bakın arkadaşlar. Kanat yok, kuyruk yok. Gitmiş nereye gittiyse. Şimdi biz ne yapalım dostlar? Biz bunlara hem su ayarlayalım. Dolaptan, buzlu su, buzdolabından. Ama tabii su o kadar şey olmuş ki arkadaşlar, dolap soğutmamış daha. Siz bunlara bakarken ben de gideyim suyla önce yem ayarlayayım, sonra su ayarlayayım bunlara dostlar. Çılgın tayfa, haydi. Hadi çılgın tayfa, çılgın. Çılgınlar hadi girin bakayım içeri. Su varmış bunda da. Tazeleyelim dostlar.
İşte böyle dostlar. Temizlik imandan gelir. Yuvalar temiz, kümes temiz. Yeni sezona yavaş yavaş yaklaşıyoruz ama bakın. Görüyor musunuz tüyleri? Daha tüy bitmedi ki. Ama mecbur kaldım dostlarım. Temizlemesem olmayacaktı. O yüzden temizlediğimizde iyi oldu yani. Şimdi o ızgaraları yıkamak. Ya şimdi bunlar ızgaralar ayda bir kere temizlenirse altı. Yuvalıklar senede bir kere dostlar. Onlar o kadar değil. Zaten iki tane kuş ya. Burada yüzlerce kuş şimdi buraya gübre bırakıyor. O yüzden dediğim gibi bunları nasıl temizleriz ayda bir kere ama yuvalıkları senede bir kere. İki tane kuşun, iki tane yavrunun bırakacağı gübre ne olur ya? Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.